Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Nasreddin Hoca Akşehir'in eşrafı ile beraber piknik yapmak üzere bağlara gitmişler. Büyük ağaçların altında yemeklerini, meyvelerini yemişler. Şehrin zenginliği ve cimriliği ile meşhur subaşısı kalkmış bağda dolaşmaya. Bağda dolaşmaya başlamış. Bir yandan ağaçların üzerindeki meyveleri koparıp yiyor, bir yandan da dallara bakıp olgun meyve arayarak yürüyormuş. Bastığı yerlere pek bakmadığından önündeki bostan kuyusuna düşüvermiş. Kurtarın beni, kurtarın diye bağırmaya başlamış. Subaşı, subaşıyı bostan kuyusundan çıkarabilmek için arkadaşları çabuk ver elini, boğulacaksın diyerek ellerini uzatmışlar. Çırpınmakta olan subaşı kimsenin elini tutmuyormuş. Hoca koşup gelmiş. Bir eliyle kenardaki sağlam bir yere tutunarak adama öbür elini uzatmış ve al elimi demiş. Subaşı hemen hocanın eline sıkı sıkıya tutunmuş ve bostan kuyusundan çıkarılmış. Diğerleri biraz şaşkınca subaşı neden hiç bizim e, birimizin elini tutmadı da senin elini tuttu hocam demişler. Hoca da şöyle cevap veriyor. O vermeye e, vermeye değil almaya alışıktır demiş. Hoca siz ver elini dediniz, bense al elimi dedim.